Arkadaşlar merhaba. Kapı yapımına devam ediyoruz. Bu meyanda şöyle sacı üst üste koyduk. Akıllı vida atıyoruz arkadaşlar. Altına silme kaynattık. Şimdi şu anda akıllı vidalarımızı atıp ön kısmını kapatıyoruz. Şöyle matkabımız var. Daha önce tanıtmış olduğumuz matkap. Böyle bastırarak vidaları atıyoruz arkadaşlar. Bir de uç kısımdan atalım. Daha sonra şu üste geleceğiz. Üstü de vidalayacağız. Alta silme kaynattık çünkü. Evet. Evet. Bir de kenara atalım. En kenara değil, az beriye atalım. Orada kaynak var. Az beriye, az daha beriye. Bak üstte vida var. Onun hizasına. Evet. Evet arkadaşlar. Matkapla akıllı vida atma olayı da böyle gördüğünüz gibi şu anda akıllı vidamızı atıyoruz. Evet. Bunu da atmış olduk. Şimdi şu kenarlara şöyle sıraladık arkadaşlar akıllı vidaları. Şimdi bu tarafa da atacağız. Şu üst kısma da atıp kapı yapımını bitireceğiz. Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.